Heyecanlandım şu an.
Nasıl başlayayım?
Evet. 7. sıra. 7. mi?
6.
6'ymış. Merhabalar.
Merhaba.
Ben Elis.
Ben de Melis ve biz Bahri Twins.
Biz Bahri Twins.
YouTube kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz.
Bakalım nasıl geçecek? Beğenecek misiniz bakalım. Şimdi biz karışık olarak 10 tane benzerliklerimizi ve
Farklılıklarımızı sıralayacağız.
hadi bakalım.
10. numaradan saçlarımız. Dalgalı mı düz mü saçımız onu bilmiyoruz. Bir tek kabarık olduğunu biliyoruz. <laughs> Çok açık zaten.
Ama saç stilimiz farklı şu an mesela yanından böyle. Saç stilimiz farklı şu anda. Bu yüzden bunu farklılıklara ayırıyoruz.
Evet.
<laughs>
Mesela benim saçlar biraz daha böyle dışa doğru gördüğünüz kadarıyla şöyle şöyle gidiyorlar. Nasıl anlatacağımı bilmiyorum.
Benimki değişik ya.
Pufuduk pufuduk saçlar.
Şimdi geçelim yüz şeklimize.
<laughs> 9. numaramız.
Yüz şeklimizi şu şekilde gösterelim. Gülümse, hafif gülümse. <laughs> Yani şöyle, benim yüzüm daha oval gözüküyor.
Yaklaş.
Onun da yuvarlak gözüküyor. Yani mesela bana armut diyorlar, buna elma diyorlar. <laughs> Öyle.
Elma kafalı, armut kafalı. Onun çünkü biraz daha oval. Benimki daha yuvarlak, hatta kare de diyebilirim. Ben öyle görüyorum.
Bu da farklılık olabilir. Ama çoğu insanlara göre yüzümüz de aynı. Bu yüzden isteyen kişiler bunu benzerliğe koyar, isteyen kişiler farklılıklara koyar.
Ama mesela bizi yakından tanıyan arkadaşlarımız bizi yüzden çok iyi tanıyorlar. Yani karıştıramazlar. Öyle diyeyim.
Evet.
8. numarada benlerimiz var. Benlerimiz de farklı yerlerde olduğu için o da farklılıklara giriyor.
Evet, gösterelim hadi.
Gösterelim.
Benim burada bir benim var. Onun ise tam burnunun yakında görebilirsiniz. Şurada beni var. Benim mesela iki tane şurada boynumda var. Bilmem görüyor musunuz?
Evet.
Onda ise bir tane burada var.
Benimki şurada.
Yani yerleri yakın olsa da yine de farklı yerlerde.
O kalın.
Yani oradan da ayırt edebilirsiniz bizi.
Evet. Bir de şurada var. <laughs> Ben çok fazla benim var o yüzden. <laughs> Kolumuzda var mı?
Yok, benim yok galiba.
Burada her kadının olması gereken bende var bende. <laughs>
Şimdi 7. sıramıza geçtik. Kulak konusu. Ben de görüyorsunuz deldirilmemiş. Onda deldirilmiş. Çok küçük yaşta deldirilmiş ama ben küçük yaştan korktuğum için onu izledim ilk önce. Ve ödüm koptuğu için bir daha hiçbir zaman deldirmedim.
Evet.
Böyle bir hikayemiz var. <laughs> Ve şu anda hiç deldirmemiş. Bilmiyorum deldireceğim mi ama öyle.
Ben de işte deldirilmiş her iki taraftan. Eğer küpeli birini görürsünüz aramızdan o benim Melis'im. Öyle düşünün.
Evet ama bir gün ben deldirirsem artık bilmem. <laughs>
Geldik 6. sıramıza, doğum lekelerim.
Evet, doğum leke.
Doğum lekelerimiz.
İlk sen başla, ilk sen göster. Sen de gözükür mü bilmiyorum ama gösterelim.
Tamam. Şimdi <laughs> Şurada bir tane nasıl desem damar herhalde. Yani öyle gözükmüyor. Ama işte yakından görürsünüz. Aslında öyle gözüküyor. Bir doğum lekem var. Oradan ayırt edebilirsiniz.
Bende ise bir farklı olarak doğum lekem kolumda var. Şöyle göstereyim. Çok değişik. Çok farklı. Onda aynısı yok.
Evet.
Göster.
<laughs> Yok öyle bir şey.
Yok. Ona vermemişler aynısı. <laughs> Paylaşmadım. Şimdi geçtik elimize. 5. olarak numaramız.
Çoğu ikizlerde el boyun farkı farklıymış.
Göstereyim.
Yani bazılarında büyük, bazılarında işte daha kısa, daha uzun. Pardon diyemedim. Ama gördüğünüz kadarıyla bizimki benziyor.
Fark yok. Fark göremedim. Bir tek renk olabilir.
Evet. Burada da benziyoruz.
Benziyoruz.
Dördüncü numaramızda da seslerimiz var. Seslerimiz farklı. Ama yani buna dikkat etmek lazım tabii ki. <laughs> Öyle direkt.
Bazıları ama karıştırıyor yine de sesten. Sesten de aynı sesimizin olduğunu düşünüyorlar. Mesela selam söyle.
Selam.
Selam. Çok benziyor ama.
Benziyor evet ama yine de bir farklılık var. Galiba benimki biraz daha kalın, seninki biraz daha ince sanki.
Tam tersi de olabilir. Ama yine de aynı. Evet, şimdi kaşlara geçtik. O da 3. numaramız artık. Şimdi kaşlar. Yakından bakalım.
Göstereyim.
Şimdi benim kaşlarım biraz yukarı doğru gidiyor. Öyle oluyor.
Biraz daha yakın gel, gel gözükmüyor.
Şu şekilde göster. <laughs> Şöyle gözüküyor herhalde. Kaşlarım yukarı doğru gidiyor. Ama bunu çok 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 yakından görmek lazım. Yani şöyle yapsam göremezsiniz yukarıdan doğru gittiğimi.
Bir de kaşlarla ilgili bir şey daha var. Bu daha önce kaşını kaldıramıyordu. Kaldırmaya başladı. <laughs> Hangi kaşını kaldırıyorsun?
Şu kaşı.
Kaldır.
Ay yok, şu kaşı kaldırıyorum. <laughs>
Tamam, kaldır.
Tamam.
Yaklaş.
Ama diğer kaşı kaldıramıyorum.
Ben de.
Öyle.
Böyle kaldırayım.
Artık kaldırabiliriz.
Evet. İkimiz farklı kaş kaldırıyoruz. Bu da bir farklılık.
Bu da farklılık olsun aynı.
İkinci maddemizde de boyumuz var. Boyumuz farklı. Ben ondan bir santim daha uzunum. Bir santimcik.
166.
167. Ama büyük bir fark yok.
Belki uzarım. Belki geçerim.
Belki ben kısalırım. <laughs> Onu da bilmiyorum.
Şimdi son olarak bir numara diş.
Diş konu.
Diş benzer. Çok benzer. Gel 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 gösterelim.
Şimdi bu benim en nefret ettiğim konu. Dişlerimi düzeltmek isterim. Ama diş teli olmuş dünya parası. <laughs> O yüzden gösterelim. Utanmayacağım.
<laughs> İkimizde de şu diş. Bizim için tabii burası sol oluyor. Sizin için kamera neyse öyle işte. Sol diş bir tık bizde daha önde. Hem de ikimizde de. Evet. <laughs>
Şu diş biraz daha öne çıkmış. Buradan gözüküyor mu?
Neyse, gerçek hayatta çok bariz oluyor.
Evet. Yani bizi dişlerden ayırt etmek istiyorsanız yanlış yapıyorsunuz. <laughs> Çünkü tıpatıp aynısı gördüğünüz kadarıyla.
Evet.
O yüzden en benzer yanımız herhalde dişler. Bazıları için yüzler olacak büyük ihtimalle.
Ve en büyük kusurumuz maalesef. Ama inşallah biraz daha zengin olduğumuzda o iş düzelecek. <laughs>
Evet, videomuzun sonuna geldik. Biz burada küçük bir tanıtım yapmak istedik. Benzerliklerimizi ve farklılıklarımızı anlatarak küçük bir tanıtım yaptık. Bir videonun başlangıcı olmak için, YouTube'da başlamak için. İnşallah izlersiniz lütfen.
Bir de şöyle bir şey var. Biz YouTube izlemiyoruz. Hani birkaç insanları izleyerek onlara göre bir şeyler yapmaya çalıştık. Vlog çekmeye çalıştık. Onun dışında takipte kalın. Bizi izleyin lütfen. <laughs> Evet.
Like atın lütfen. <laughs>
Öyle. <laughs> Sizi çok seviyoruz. Hepinizi ayrı ayrı öpüyoruz.
Evet.
Gel. Geç.
Alayım. Ha, evet, bu daha basit. Ya da şey.
Güle güle.
Bye bye. I love you. <laughs>